Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Efsane bir bölümü geride bıraktık. 43. bölümüyle bizleri ekranları kilitleyen Kızılcık Şerbeti'nde peki önümüzdeki hafta neler yaşanacak? Apo ve Alev evliliği adeta bizleri hayrete düşürecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu bölümde Apo her şeyi açıkladı arkadaşlar. Pembe adeta şoka girdi ve bu ikili de, Alev ve Apo ikilisi de ailesi tarafından bayağı dışlanacaklar arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde yalnız kalan bu ikili sonuçları ayrılıkla sonuçlanacak arkadaşlar. Bu evliliğin sonu ayrılıkla biteceğini buradan belirtmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar ilk geceden daha anlaşıldı diyebiliriz. İzleyenler bilirler. Alev Apo'dan bir şey istedi arkadaşlar. Apo da ben mi yapacağım şeklinde bir şey yaptı. Anlayacağınız arkadaşlar, Alev ile Apo'nun evliliğinde bir çatırdamalar önümüzdeki bölümlerde yaşanacak. Pembe elinde sonunda boşanacak arkadaşlar. Bu ikili evleneceğini buradan belirtmek istiyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Apo ve Alev'i nasıl bir son bekliyor? Arkadaşlar hiç iyi bir son beklemediğini buradan belirtmek istiyorum. Evlendikten sonra ise Apo paşa paşa arkadaşlar Pembe'ye döneceğini ben açıkçası düşünüyorum. Kimler bu ikili ayrılmasını isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ayrıca bu ilişkiyle ilgili de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.